E, bölümün sonlarına doğru üç tane parşömen bulmuştunuz ya.
Evet.
Onların ne olduğunu söyleyememiştim ya. Buldum
Evet.
Evet.
kitapta.
Heh, buldu mu?
Neymiş?
Ha buldum.
Neymiş ya?
Sonunda anladım.
Heh, ulan bu şeydi ya.
<laughs> Ne olduğunu sonunda. Gittin yattın yatakta aklına geldi.
Ya. <laughs> Gece öyle olur ya.
<laughs>
Matematiktir. Matematik öğrenmek istiyorsanız F R P oynayın ama Pathfinder oynayın.
beş.
<laughs> beşe de o kadar matematik yok.
Şey.
Şş, Emir. Karizman yazsın kardeşim.
Tekrardan çıkıyorsun. Orada hani muhteşem sesler çıkarıyor yanında şey. E, homunculus.
Helikopter.
Of harika, aman tanrım işte bu.
Sonra bir senfoni duymaya başlıyorsun.
<laughs> Bir borazan sesi. Bir flüt.
<laughs> Dıdıt dıdıt dıdıt.
Oha ne? Gondor.
Sam da rünleri şey yaparak falan böyle rünleri bozarak Tanrıma dua ederek bu kapıyı şey yapmayı deniyorum.
Ben de bileyim mi? Sana. Tabii canım, tabii kesin.
O duaların da karşılığını Dispel Magic olarak veriyor galiba.
Evet.
Tabii lan manyaksın sen.
Ben, ben bir hazırlık yapıyorum.